Gelmeye başlıyor. O kodlarla tık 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 tık. Easy money easy. Ya var ya. Arkadaşlar bu kadar zeki olduğumu biliyorum ama yani yapacak bir şey yok.
Abi Trika'ya gidelim ya, bastım.
Trika neresi? Ha.
Şurası abi.
Getirme ücreti çok. Abi ücret solda üstümüzde, tam üstümüzde şu anda bir takım var. Chrisman yirmi beş kişi abonelikte armağan etti. Kalpleri alalım chat. Hadi bakayım. Beyler yirmi K'lık bet var ona göre.
Dinleyelim abi.
Bunlar çok iyi iniyor. Niye öyle iniyor?
Yakını alırız abi, önemli değil ki. Şu sağı da alabiliriz, turuncuyu.
Biri oraya iniyor.
Onlar oraya iniyor kanka. İki, or iki sağa iki sola inecek.
Sola da inen var.
Yok,
Bunlar yok.
Sağa iniyorlar ya.
üç, üç sağa gidiyorsunuz.
Ben sola
Dört
Hepsi sağ.
Bir sağa iniyor.
aldım sol hangarı.
Sola indim.
Üç değil mi beyler bunlar?
Hatta şu altımı al. Ee,
Dört dört.
Dört dört.
Nerede dördüncüsü?
solda bir yerde aynen biraz daha üstte.
Üstte biraz daha.
Elim o kadar sıcak ki şu an hepsini vuracağım.
Yakında biri.
Yaklaşıyorum size. Helal.
Tipil.
Ben çekeyim mi?
Tek önde.
Geliyorum abi.
Evet abi bu şeye indiler mi garaja?
Tam nerede abi?
Evet o garaja inen. Garajın önünde.
Tamam abi.
Ön tarafında lan gidiyor. Vallahi çek. Çektim Korts.
Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Adam gidiyordu. Öbürleri şu binada falan.
dört x istiyorsunuz mu?
Ben alırım.
Getirdim.
Kaskım yok ya, ben geri dönüyorum.
Lootla kanka sen. Attım abi buraya.
Korts dikkat et.
Aha, biri sıkıyor bana.
Bana da sıkıyor.
Vesvese sıktı lan.
Karşıdan sıkıyor. Evet.
Nereden?
Şu şey, şeyden nerede sarı galiba, anlamadım.
Lan.
Hala sıkıyor, anlayamıyorum kanka. Vedat abi ne? Üstte misin sen?
Evet.
Gel.
Şunları vereyim sana. Ee, şunu al. Bunu al. Hı. Aha çatısında, şunun çatısında.
Atladı aşağı.
Aşağı atladı.
Çatıda.
Önümde cam kır.
Ben kırdım, ben ben sıktım.
Hayır hayır hayır.
Şurada ya, sarıda. Sarı tarafında biri.
Buna geldi. Burayı vuralım ki circle çok iyi beyler. Dolacak çevre.
Tamam ben A R bulup koşacağım arkadan.
Önüne bakıyorum ama bir şey görünmüyor.
A R.
Önümde biri.
Monarch çok uzaksın ha.
Biliyorum biliyorum. Şurada biri. Şuna girdi.
Kors sana geliyorum ya, şunu vuralım.
Ben Monarch'a gidiyorum abi, uzak o.
Tamam.
Hala orada. Burada markımda.
Abi Melih'le oynasana abi. Melih'le Monarch'i ile birlikte üçünüz orayı vurun.
Melih'le.
Buradanki koşarken de flanki ben yakalayayım.
Tamam.
Şu duvarda. Bir canı var.
Dikkat et.
Bu çocuk ses vermiyor bu arada.
Duvar duvarda.
Helal.
Nak.
Helal.
Geri dönüyorum, canım bir. Abi hemen duvarın önünde.
Çocuk ses vermiyor bana.
Dikkat et Vedat abi.
Şu çatıda.
Duydum. Yapma.
Ya.
Tamam ben alacağım onu abi.
Camdan geçiyordum ya.
Okey.
Ha, iyiyim ben içerideyim.
Ben arkadan size geliyorum ya. Bu hareket etmiyor. Ben en arkadan size koşuyor. Büyük binanın çatısında mıydı?
Evet.
Cama çıkıyor.
Şunda dörtte.
Cama crouch atıyor. Hadi oğlum yap. Özürlü değilsin. Hadi yapabilirsin. Hadi. Atamadı. Size yakın camdan bakacak.
Kim var mı? Atayım mı?
Var var.
Öbürü de şuna girdi. Şey, Melih şey.
Çatıda çatıda. Nak. Gelin oynayalım last one.
Öbürü de şurada.
Last one.
Koşuyorum.
Büyük binada değil değil mi abi en son?
Vibe.
Helal. Bravo.
Evet.
Bravo.
<clears throat>
Renklensin gecelerimi.
Hmm, biz beceremedik aşkım.
Sesin meyimi mi Vedat abi?
Benim?
Senin ikisi de abi çok iyi. İnsanüstü.
Ya sen var ya.
Allah. Chickpad alırım, Extended alırım.
Haberler mi?
Çikpet M yirmi dörtte var benim.
Evet. Yorum. Flash'da bu, buradaki loot'a bir gelin bakın.
Helikopter geliyor.
Beyler çevremiz dolmuş olabilir ha. Çok iyi yerdeyiz.
Renklensin gecelerimiz.
Helikopterde kimse yok.
Göstermiyorum da basmışlar değil mi?
Tamam.
Basmışlar. Basabilirler. Önce de basmış olabilirler.
Accent yok mu ya?
Burada var her şey. Gel buraya.
Nerede abi orada?
Eksen dediğin şey ha yok.
Uzatılmış.
Uzatılmış var. Ulan eksentin ne olduğunu unuttum ya.
Geliyorum.
Ümit Serdar Prime ile on birinci ayını kutlamış.
Loot yapalım, hepsini çıkaralım.
Eyvallah. Eyvallah.
Kesesine bereket.
Helikopterde adam var.
Gördüm iki kişi.
Bastı.
Atladı.
Atladılar. Biz önümüze geliyorlar.
Nereye lan?
Dağa falan inecekler galiba.
Daha şurada.
Aynen. Bayağı gittiler ya. Dağın da arkasına. üç. üç kişi açtı paraşütü.
Arabayı çekmeye gidiyorum.
Renklensin gecelerimiz. Hmm.
M yirmi dört var Vedat abi bunda istiyorsan.
Yeah.
Tuzlu kurabiye yiyorum.
altı x alırım ya. Bir tek o eksik.
Melih çatıda vardı oğlum.
Harbiden lan.
Bunun çatısında mı abi?
Hı.
Tamam çıkayım abi hemen.
Çatı değil, şu çatı, yan çatı.
Tamam.
Drop attı lan yanımıza.
Aa arkamıza tam yanımıza attı.
Alalım abi.
Helikopterde dört kişi var. Atladılar onlar da drop'a herhalde.
Drop'u nereye attı?
Kanka e, üç yüz otuz beş tarafına.
Sarı tarafına.
Ama dört kişi atladılar helikopterle.
Onlara mı atladı?
Evet evet oraya indiler abi.
Aynen abi. Aynen oraya iniyorlar. Bunları vururuz bu arada.
Aa önümüze iniyorlar, önümüze iniyorlar.
Z attım. Z attım.
Yakın yakın.
Ha kendini öldürdü mal.
<clears throat> Nakları var. Şu şeyin altındalar. Şu şeyin arkasındalar. Şurada bir yerdeler.
Yakınlar. Yaklaşın beyler.
Koşuyorum.
Smoke açtılar.
Aynen smoke açtı, ilerliyorum. Yakına gelmiş olabilir abi, ona göre oynayın.
Kanka gördüm birini.
Gelmiş koşuyor. Sağlı koşuyor. Lootları aldı.
Gel lan.
Ya senin oyun kere girdiğin yere
İki kişiler. Çit arkası, çit arkası.
Nak.
Var gene. Nade geldi bana.
Oynayalım oraya.
bir mole attım önüne.
Koşuyorum.
Arkada.
Solda da var abi. Solda da var.
Yo değil mi? Solda solda. Bir can abi. Bir can bir can bir can.
Nak. Var bir gene. Smoke açtı.
Sağda.
Wipe wipe.
Helal helal helal. Safe. Arkamıza Z geldi galiba şehire.
Hmm.
Hmm.
Geri dönelim geri.
Hmm.
Abi zaten şehir lootladık. Niye gidiyorsunuz loot'a? Arkamız geliyor.
Şehir mi?
Kanka Groza'sı var. Onu aldım.
Evet.
Hiçbir şey yok.
Bu o kadar güzel ki. Doy doy bitmiyor. Selçuk Yurt sekizinci ayımız kutlu olsun. Teşekkürler. Kesene bereket. Geri geçtim. Kaçtım. Hadi bakalım. üç x oynamıyorum ben.
Abi tam neredeler bilmiyorum. İki dakikalık işim var. Geliyorum hemen.
Ya buradan niye geçmiyor? Salak oyun bak. Hah. Paraşüte dikkat.
Helikoptere atlamış atlamış. Açtı paraşütü. Yakın açtılar abi. Şu dağa iniyorlar üç kişi.
Ha, gördüm.
Ben koşuyorum direkt. Geri döndüm.
Niye koşuyorsun oğlum? Adamlar şuraya gitti ya.
Abi geri döndüm geri geri.
Bize zor koşuyor abi.
Açıktayım.
Bakıyor droplu.
<chuckles>
Ben sana pik alır mıyım?
Abi tam marklasana bana adamları.
Tam mark.
Ya, yakın da olabilir.
Buranın çatısı yok. Renklensin gecelerimiz. İyi yayınlar brocum. Eyvallah Görkemiz. Çok düşük.
O ne?
Ben atıyorum ben atıyorum abi.
Çok iyi gitti lan.
İlki mi çok iyi gitti?
Evet.
Geldim beyler.
Force adam var.
Çevreye dikkat.
Buna bak abi. Bu nereye gidiyor? Buna bak bir abi.
Ne oldu abi?
Adam var. Bakayım nereye gitti. Yok çok uzak. Am ya kaskımı git. Meli!
<laughs> Gel. <chuckles> Özür dilerim başkanım.
Kamera kalitesi niye kötü? Başkanım bu birkaç şeyin böyle test aşamasından dolayı mütevellit. Böyle şeyler olabiliyor.
beş elli altı var mı lan?
Nice.
Hadi abi. Hadi abi.
Galiba kaskın gitti galiba Muraş'ı.
Abi Mustafa abi ne dedi ya anlayamadım.
Evet abi.
Kamera.
Hayır bir şey dedi ama.
Tövbe tövbe. Başkanım. Başkanım ban yemek mi istiyorsun sen de? Twitch'ten yani.
Corpse Groza vereyim mi sana?
Onlar iyi netliyor diye biliyorum ben.
Başkanım hayır ban yiyorsunuz.
Corpse.
Heh.
Groza ister misin?
Yak.
Vedat abi Groza ister misin?
Yo var.
Tamam abi.
Burada havan topu mermisi var ha.
Atsana, arkada havan kurulu, hiç onunla uğraşma.
Kameranın türü.
Direkt al at. Ben atmaya çalıştım, attım.
Nereye atayım lan?
iki yüz yetmiş metreye tam oraya atılıyor kanka.
Nasıl niye atayım niye? <laughs> Evdeler amına.
Tamam ben atıyorum. Adamlar var kanka. Çatısı açık ya.
Arkanıza dikkat edin. Beyler beş elli altı yok mu ya?
Var bu. Arka evde vardı.
Geliyorum.
M K falan vardı şu evde.
Ben de öyle hissediyorum. Kask üç gidince harbiden yani öyle değil de tam.
Hayat kalitesi düşüyor.
Evet.
Orada mı monarşi?
Bu otuz var burada. Aynen bu evde.
Geliyorum.
Burada da vardır ya. Burada var gel. Burada bayağı var.
Geliyorum. Bayağı varsa şey Dragunov saldım buraya. Chickpad de attım.
Ne olsa aynı böyle anlı böyle <clears throat> ya alacağım başkanım. Yarın gidip D S L R kamerayı alacağım. Standını mıtandını her şeyini alacağım.
Abi ben satacağım bir tane.
Ben alacağım abi, yok.
Göndereyim sana onu.
Ben alacağım abi. Ben
D S L R da değil abi, aynasız.
Aynasız ne oluyor?
kamera takip mi ediyor? Daha sonra yaz.
Daha iyi kanka D S L R'dan. Yani bu yayın için kullanabileceğim bir şey.
Ne oldu? Hani beğenmiyordun kameramızı? Bak. Öyle de bir kamera reisim.
Corpse bir senin açılıyor mu?
Ya da bu açı. Bu açı iyi mi?
Şu araç bizim mi?
Abi bence uzaktaki daha iyi bu arada. Sanki çok net geliyor uzaktaki bana ama kimse uzağı beğenmiyor.
Ya çünkü ama şey yüz ifademi yakın.
Abi çok seksi geliyorsun bu arada şu an gözüme uzaktayken.
Ne dedin ya? Ah!
Sizce de öyle değil mi beyler?
Bence de uzaktayken daha iyi ya.
<clears throat> Yani.
<laughs>
<laughs> Bu araba bizim de ördek yapıldı.
Bir tane ben çektim ama şehir içine. Tam nereye çektim bilmiyorum.
Tamam burada ya.
Bir drop daha attı önümüze.
Hem arka plan da çok güzel görünüyor. Kafalar mafalar. Kafalar derken YouTuber olanlar değil beyler. Hani Deadpool kafası falan.
Hmm, ışığı söndürsene de.
O ne oldu lan? <laughs> Ben de
Bir saniye dur, şu kameranın bir tık şeyini ayarlayayım hazır buradayken. Dur.
Renklensin gecelerimiz. Biz beceremedik aşkım.
Uf.
Ha, kamerayı söndürünce de böyle oluyor.
Öne toplanalım ya.
<clears throat>
Abi bir şey söyleyeyim mi? Işıklar kapalı daha iyi lan. Arka ışığı mor yapsana abi. <laughs> Abi niye güldün anlayamadım.
Sol tepe fightlıyor.
Ön evleri alalım ya Melih'in o tarafı. Beyler.
Ha? Kanka sıkıyor adam. Bunlara bakmak lazım Korps.
Nereye lan?
Bak markımdalar kanka. Bir takım markımda var benim.
Oraya mı gidelim Melih?
Bak gördüm adamı. Camdan peek atıyor. Kanka bu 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 eee, bu, bu normal değil.
Sen misin kanka?
Bu, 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 bu.
<laughs> Arkadayım.
Kal orada kal.
Eleman iki tane tık tık. Değişik. Aldı beni götür beni. İçim geçmiş ya, bir şey yok, iyiyim. Tamam onlara bulaşmayalım da.
Ben haklıyım hemen senin için o çocuğu.
Geldim.
Kanka tam camdan pikliyor, üstten gözükmüyor Korps.
P U B G Prime ödülleri bu ay verilmedi beyler.
Alttan
Verilecek.
Mortar dedi biri.
Birinin belini büktüler.
Gördüm markımda. Ağaç arkası. Mavi mark.
Oo, daha da sağlı var.
Smoke ne alaka?
Fightlıyorlar, fightlıyorlar onlar.
<clears throat>
Onlar orada fightlıyorlar. Şurada da var bak.
Kayanın arkası.
Açıkta adam.
Arkamız adam koşuyor.
Smoke'a girdi. Üçü E S'ledim bu arada, smoke içine girdi.
Arkamız adam koşuyor bu tarafa doğru bize.
Nerede?
Markım dört numara.
Oha. Ben sana dönüyorum o zaman.
Yes.
Ben monarşiye git.
Sağımı bekliyorum ne yapacak diye.
Ben Vedat abiyleyim o zaman.
Ağaçta, ağaçta duruyor şu an.
Geliyorum.
Mavide mi? Lan.
Evet abi orada.
Monarch
Hmm.
En sağlı gelmiş.
Mükemmel sıkıyor bu arada.
Helal.
Başka var mı abi?
Dağ tepesinde üç kişi. Monarch. Turuncu.
Dur.
Bu ne oğlum?
Efendim.
Soluma doğru yaklaşıyor.
Şurada Vedat abi.
Geliyorum sana.
Koştu. Şurada. Duvarda. Kankam bir canı var. Çocuk sadece headshot atıyor. Dikkat et ya. Nasıl oğlum?
Tam nerede?
Tam dördümde.
Ölmüş olabilir mi?
Aha öldü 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 öldü.
Koşuyor.
Öldü.
Benim dediğim lavuklar burada onu.
O tepede, iki tepesinde.
Kaskım aldı. Yeleğimin yirmi iki canı var.
Onlar inmek zorunda.
Hmm. Şuraya çıkarsak güzel olacak.
Geri döneceğim ya, vuralım bunları.
Renklensin.
Gecelerimiz Vedoli'yi biz sevemedik aşk.
Beyler yüzme kursuna yazıldım.
<laughs> Neye yazıldın?
Bak. üç gün sonra bırakacak.
Yüzme kursuna.
Sağlı koşuyor adam.
Adam şurada.
Turuncudan koştu.
Kaskım yok lan. Bir geriden kaskım.
Ecdadını...
Buldum kaskımı.
Oğlum.
Hitli.
Arada adam sıkıyor.
Nereye gidiyor?
Kaldı orada o.
Sola araba body yedi. Hayır hayır, arabaya koşuyor. Arabada şu an.
Ben şu an mermir alıyorum.
Araba aldı gidiyor oğlum adam bir canla. Bir daha body yedi.
Arkamızda
Geçtim mi?
Sarı dolu.
ağaçta biri vardı da vurdular herhalde. Dönüyorum ben.
E oğlum bu adam kaç kere body yiyecek?
Gitti.
Tepeye bir fighting'in.
Evet abi cidden yüzme kursuna mı yazıldın?
Ha.
Tepe şeyde.
Hayırlı olsun abi. Tepeye pushlamamız gerekiyor.
Eyvallah.
Tepe bakıyor.
İki hitli.
Ay çok itli.
Çıkın çıkın oradan beyler, altına girelim mi? Hit atmışken. Monarch koş koş.
Tamam, koşamıyorum şu an. Şimdi koşarım.
İtli nak. Nak.
Aynen fight'a girdi.
Nak sarı nak.
Bunlar fight'ta.
Koşalım beyler.
Insta koştum direkt.
Sağımızdaki sefiller çıkacak, unutmayın.
Tamam bakacağım onlara ben koşunca.
İsman çok ama çok ama çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Yükseliyorum. Sollu gidiyorum hatta.
O zamanlayıcı açmayı sen açamıyorsun. O M M'de zaten kendisi gözüküyor.
Sola
Rankta gözükmüyor.
gitmesem ben şuradan oynarız.
M M'de çıkıyor.
Arka sıkacak.
Hmm.
İyisin abi, geldim geldim geldim, sıkıntı yok.
Dur nak olma. Beyler bize bakamıyorsunuz mu?
En solu gidiyorum ben.
Şunun arkasına.
Bezdeyim beyler, önüm arkamız geliyor. Beyler orayı bir salsanıza. Arkası sefiller koşuyor şu an.
Kanka öldük biz o zaman.
Tamam oyna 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 oyna.
Hmm.
Oyna ben bakacağım oyna.
Döndüm arkanıza, yükseliyorum ya size vuranlara. Monarch sen soluma, ben bunlara yükseleceğim.
Geldi adam bakıyor.
Nak, wipe.
Öldü.
Bizimkilere yükselene çıkıyor.
Markımda.
Kitleyim.
Markımda.
Onun solu var ama.
Uzak da var. Uzak da var. Tamam uzak da var.
Aynen sonra tutuyorlar.
Tamam bunlar çıkmak zorunda ama Korps mecbur koşacak.
Koşuyor. Solu koştu.
Evet abi.
Koştu abi altıma.
Tamam bir tane daha sağda bir daha olması lazım.
Nak.
Çekebiliyor muyum?
Çekersin abi.
Mark.
Burada. Diğeri bana
Ağaçta
Sağda biri daha olacak.
bakıyor.
biri öldü.
üç hitli gaz ölecek. Diğeri de şu anki turuncuda sıkıştı. Abi adam sol altımda şurada. Şu anki turuncuda. Çekersin onu.
Body yedi o.
Helal. Oğlum dörtteki gazı öldü mü lan?
Yok.
Öldü öldü öldü.
üç hit attı.
Hayır hayır aynı takım değil.
Öldü kanka.
Aynı takım değil.
Ölmedi mi?
Mavi o sarıydı o. Başkaydı o. Aynı takım değil.
Dörttekine çok... Monarch solu üstünden adam gelecek senin. Kanka ölmüş olması lazım.
Bakıyorum kanka da.
Çok vurdum. Kit'i yetiştiremez. Phase beş. Veya altıma bir tane arkadaşı koştu bunun. Benim nakladığımın avgula.
Bakan neden yok burada.
Burası boş abi. Önümdeki tepeciklerde olabilir.
Tamam, koşuyorum ben de oradan öyle.
Garanti önümde adam var ya burada bir yerde.
Ya yelek yok hiçbir yerde ya.
Kanka bir kişi şeyde öldü, vurdular. Sen bunların aklını...
Nak oldu kanka en son sıktığım şeyi.
Tamam çektiler işte. Bir tane kill çektiler arkada.
Ama kili gelmedi ki.
Yok yok arkada bunların takım arkadaşını çektiler. Karşıda.
Kim sıkıyor lan?
İyi. Şurada mark.
Şurada.
Ya yine bir mermi attı.
Gel bana, gel bana.
Tam var.
Yükseliyor bizimkiler.
Güzel var.
Abi sol arkaya dikkat etsenize şuraya. Oranın hiç çekini almadık bu arada.
Smoke açmam lazım mı?
Yo yo.
Yo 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 aldık.
Sol arkaya gidiyor.
Solu hiç çeklemedim bu arada. Sadece buraya bak. Bu taraf boş ama.
Arkandayım kanka.
Solda vardı adam da bizim sağlı gitmemiz lazım sanki.
Sağlığı açık ama çok açık.
Sağlı çok açık.
O zaman sollu vuralım abi, gelin.
Ne?
Bomba. Altın tarafında bomba gidiyor.
Uzaktan at, uzaktan.
Gelin gelin sola yatırın oyunu.
Yelek var mı onda?
Var da.
Yok.
Hazır herhalde.
Kırık.
Bunlar önümüzdeler kanka direkt.
Sağınıza dikkat edin. Adam en sollu bir tanesi. Markım. İki hitli. İyiyiz iyiyiz. Turuncudaydı.
Turuncu mu?
Gelmiş.
Evet abinin sağ üstü gel.
Canı bir, canı bir.
Bir can abi, bir can.
Mental moli attı, sola git. Sağa git.
Helal.
Çekmeye geliyorum.
Deyim. Abi solum var, dikkat et.
Hayırdır şerefsiz. Sen kimsin lan?
Sağ. Bir can, Allah belanı versin turuncuda. Bitiremiyor beni. Turuncuda sıkıştı. Sol kayaya gelmiş olabilir.
Solda var abi. Nak.
Öldüm ben ya.
Yapma.
Onu vurdunuz mu benim aklayanı? Benim aklayanı vurmadınız bu arada.
Senin soldaki vurdu.
Hayır hayır.
Solda vurdum ben.
O duruyor kanka.
İki kişiler.
Turuncu duruyor.
Yılan da bu. Ama
Tam turuncudaki
Evet.
uzağa bakıyordu.
duruyor abi. Sol altı falan oynar yani.
Koşuyor şu sol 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 markımda markım.
Vursana ya onu. Asist geldi.
Lan adam buradaymış.
Helal, öldü. Bravo. üç ve bir.
Oğlum ben de öbür tarafa bakıyorum.
Bomba attım gitme, bomba attım gitme.
Ve sol tepe kaldı o zaman.
Korps yeleğin inşallah iyidir.
Sarı kaldı.
Oğlum bu drop'u ne zaman aldılar?
Abi hiç bir istim şey kit mit yo- e, yok ya. Onda var mı? Arka sıkıyor.
Git bit bende de yok.
Bir yer sıktı bana.
Son kaldı kanka o işte.
Tam orası uzak işte.
Tam şurası.
Sipariş oluşturdum Vedat abi.
Tamam solda gidiyorum ben o zaman ona.
Gördüm şurada markımda. En arkada.
Çocuk en sağdan iner. Yakalarım onu.
Sağda sağ sağ sağ. Dağın yamacından bakıyor.
Ne diyorsun lan?
Tam karşı, evet. Ha oradan, evet tam oradan.
Bana mı diyorsun?
Evet abi. Tam oradan bakıyordu çocuk sana.
Ha, ben sniper bir show deneyeceğim. Bakayım olacak mı?
Solda.
Sağ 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 sağında. Aynen orada. Hadi. Helal lan.
Nice. Şaka mıdır?
Tam istediğim gibi olmadı ama olsun.
İyi bravo.